Sayın katılımcılarımız, kıymetli basınımızın kıymetli temsilcileri, Türkiye'nin dört bir yanından Ankara'ya gelerek mücadeleye omuz veren sendikalarımızın şube yöneticilerimiz, kıymetli üyelerimiz, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı sendikalarımızın genel başkanları ve merkez yönetim kurulu üyeleri ve sevgili yurttaşlarımız. Bildiğiniz gibi zam, zulüm, sefalet ve yoksulluk içerisinde sürünen bir toplum haline döndük. Ve ardı arkası kesilmeyen zamlarla da kafamızı kaldıracak halimiz bile kalmadı. Az önce duyduğunuz gibi sarı sendikalar işverenle, hükümetle işbirliği içerisinde memuru, emekçiyi, emekliyi, yurttaşı satarak kendi seyfu sefalarına, dertlerine düşmüş durumdalar. İşte bu koşullar içerisinde Türkiye ve yurttaşlarımızın, emekçinin sahipsiz olmadığını göstermek ve hakkımızı direne direne kazanmak için Birleşik Kamu İş Konfederasyonu ve bağlı sendikalar olarak yedinci Toplu Sözleşme Masası'nda tüm emekçileri, yurttaşları, emeklileri satmaya hazırlanan sarı sendikalara inat, alanlarda emeğimizi, mücadelemizi ortaya koymak ve hakkımızı almak için bugün Çalışma Bakanlığı'nın önündeyiz.
Bağımsız sendika, özgür toplu sözleşme. Bağımsız sendika, özgür toplu sözleşme. Bağımsız sendika, özgür toplu sözleşme.
Sarılara, satıcılara inat, alanlarda eylemlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Şimdi açıklamamızı yapmak üzere mikrofonu Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Mehmet Yeşildağ'a veriyorum.
Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım. Bilindiği üzere kamuda çalışan yaklaşık dört milyon devlet memurunu ve iki buçuk milyon memur emeklisinin iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarında alacakları maaş zamlarının, sosyal ve özlük haklarının belirleneceği yedinci dönem sözde toplu sözleşme görüşmeleri bugün başlamıştır. Kamu emekçilerini sözde toplu sözleşmeleri masalarında satan, hak kaybına uğratan, kamu emekçilerini değil A K P'nin çıkarlarını gözeten konfederasyon bugün masada oturmaktadır.
Sarılar, işbirlikçiler, emekçinin hakkını peşkeş çektiler.
Gene bilindiği üzere altıncı dönem sözde toplu sözleşme görüşmelerinde iki bin yirmi iki yılı için yüzde beş artı yüzde yedi, iki bin yirmi üç yılı için de yüzde sekiz artı yüzde altıya imza atılarak kamu emekçileri ve emeklileri enflasyona ezdirilmiş, açlık ve sefalete mahkum edilmiştir.
Zam zam dediler, hakkımızı yediler.
Yine bilindiği üzere önceki yıllarda imzalanan sözde toplu sözleşmeler kamu emekçilerinin temel sorunlarının hiçbirine çözüm getirmemiştir. Bugün başlayan toplu sözleşme sürecinin de kamu emekçilerinin yararına olumlu bir sonuç alınacağını düşünmüyoruz. Adına toplu iş sözleşme görüşmeleri denilen hükümet ve yandaş konfederasyon arasında yapılacak olan danışıklı görüşmelerde kamu, kamu emekçileri adına herhangi bir kazanım çıkmasını beklemiyoruz. Zira ortada gerçek ne bir toplu sözleşme ne de toplu pazarlık masası vardır.
Sefalete teslim olmayacağız.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak masada oturanları uyarıyoruz. Yaşam şartlarının ağırlaştığı, doğalgaza, elektriğe, benzine, gıda maddelerine, ulaşıma fahiş oranlarda zam yapılırken, Türk lirası dolar ve euro karşısında erirken, yurttaşların alım gücü günden güne azalırken, bugün hangi oranların pazarlığını yaptınız, memuru, memur emeklisini hangi yüzdelik oranlarla aldatmanın planlarını yaptınız diye soruyoruz.
Zam, zulüm, sefalet, nerede adalet?
Zafer direnen emekçinin olacak.
Yine Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak diyoruz ki kapalı kapılar ardında olduğunuz sürece biz size güvenmeyeceğiz. Bu sözde yetkili konfederasyonun yüzdelik, üç buçukluk zam utancı akıllardadır. İşte böyle bir yandaş sendikacılık ortamında iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarında kamu emekçilerinin kazanacağı hiçbir kazanç olamaz. Kamu emekçileri kamu emekçileri sandık sendika ağalarının geldiği durumu görmelidir ve yandaş konfederasyondan uzaklaşmalıdır. A K P iktidarı ekonomik krizi yok sayan anlayışından ve TÜİK'in enflasyon hesaplarında kullandığı oranlarla kamu emekçilerine zam yapmaktan vazgeçmelidir. Kamu emekçilerinin sorunlarını yüzdelik ve ek zamlarla çözülmesi mümkün değildir. Siyasi, ekonomik, sosyal hakları kazanmayı ve emekçileri sınıf mücadelesi önceliği yapma, yapmayan hiçbir emek örgütüne örgütünün başarılı olma şansı yoktur.
Direne, direne kazanacağız.
Tüm kamu emekçi, emekçileri adına taleplerimizi söylüyoruz. İ L O sözleşmeleri başta olmak üzere uluslararası sözleşmelerle evrensel sendikal hak ve özgürlükle, özgürlüklerle uyumlu grev hakkı ile tamamlanmış gerçek bir toplu sözleşme istiyoruz.
Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız.
Yine sendika özgürlüğünü sınırlayan yüzde iki barajının kaldırılmasını istiyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarında yapılması gereken ücret zamlarına temel oluşturacak şekilde tüm kamu çalışanlarının maaşları en az yüzde yüz on beş oranında arttırılmalıdır. Ve iki bin yirmi dört ve yirmi beş yıllarında yapılacak zam oranları bu rakamların üzerinden hesaplanmalıdır.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Yüzde yüz on beş oranında artırılarak belirlenecek bu tutarlara iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılı Ocak, Nisan, Temmuz ve Eylül aylarında üçer aylık sürelerle yüzde on beş zam yapılmalıdır. Ayrıca Ocak ayın Ocak iki bin yirmi dörtte yüzde beş oranında da refah payı eklenmelidir.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Zam, kriz, yoksulluk, tükeniyoruz.
Zam, kriz, yoksulluk, tükeniyoruz. Zam, kriz, yoksulluk, tükeniyoruz.
Birikimli enflasyonun yüzde on beşi aştığı aylardan itibaren enflasyon farkı maaş ve ücretlere aylık olarak yansıtılmalıdır. Kamu çalışanlarına Ocak yirmi dörtten itibaren aylık on bin lira barınma yardımı yapılmalı. Bu tutar memur maaş katsayısının artış oranına göre arttırılmalıdır. Tüm memurların ek göstergesi üç bin altı yüze çıkarılmalıdır.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kamu çalışanlarına maaşlarıyla birlikte yapılan tüm ek ödemeler emekliliğe esas alınmalı ve bu tutarlar emekli aylığına da yansıtılmalıdır. Seyyanen artıştan memur emeklisinin yok sayılması asla kabul edilemez, eşitlik ilkesi gereği adaletsizliktir. Memurlara yılda bir defa yıllık izne ayrılırken bir maaş tutarında yıllık izin ikramiyesi ödenmelidir.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Zam, zulüm, yoksulluk, işte A K P.
Zam, zulüm, yoksulluk, işte A K P. Zam, zulüm, yoksulluk, işte A K P.
Tüm kamu çalışanlarına her yıl iki defa birer net maaş tutarında bayram ikramiyesi ödenmelidir. Aile yardımı enflasyon oranları dikkate alınarak birinci çocuk için üç bin lira, ikinci çocuk için dört bin lira, üçüncü çocuk için de altı bin liraya çıkarılmalıdır.
Ölüm yardım ödeneği en düşük memur maaşı seviyesine çıkarılmalıdır. Kamu çalışanlarına ya kreş olanağı sağlanmalı ya da günün koşullarına uygun olarak kreş yardımı yapılmalıdır.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Gün gelecek, devran dönecek.
A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Kamuda eşit işe eşit ücret ödenmelidir. Kamudaki tüm mülakatlar kaldırılmalıdır. Kamuda sözleşmeli çalışan sonlandırılmalı, tamamı kadroya geçirilmelidir. Kamu çalışanlarının mesai ücretleri günün şartlarına uygun ve eşit düzenlenmelidir. Vergi dilimi adaletsizliği giderilmeli, vergi oranı yüzde on beş ile sabitlenmelidir.
Zam, zulüm, sefalet, nerede adalet?
Zam, zulüm, sefalet, nerede adalet? Zam, zulüm, sefalet, nerede adalet?
Kamuda yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılmalıdır. Devlet memurlarına yiyecek, kıyafet ve ulaşım yardımı yapılmalıdır. Kamu çalışanlarının aile birlikleri korunmalı, aynı yerde görev yapmaları sağlanmalıdır. Sendika üyelik ve çekilme işçilerde olduğu gibi E-Devlet üzerinden yapılmalıdır. Memur ve memur emeklisinin bankadaki promosyonlardan eşit şekilde yararlanmalıdır.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Susma, haykır, mücadele kazanır.
Susma, haykır, mücadele kazanır. Susma, haykır, mücadele kazanır.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Hepinize teşekkür ederiz.